Merhabalar. Bugün Brookhaven lan gene mi? Heh. Arkadaşlar, önceki şey Alperen Oyundayı diye hesabı banlandı. 10 yıllık falan bir banlandı. O yüzden bu hesapta oynamaya çalışacağım. Yani üzgünüm. Banlandı ama size bir bug göstereceğim. Buraya nasıl girilir? Yani buraya girilmesini biliyorum ben. Tabi bilmeyenler için. Bilenler bu videoyu izlemesin. Ama ya şu 10 yıllık ban yemem çok kötü. Ama şu alta girme bug'ını göstereyim size. Ondan sonra videodan çıkacağım. Hadi. Metroya geliyoruz. Trenin bir hayır. Bu Dorm istasyona tıklıyoruz.